Fethiye T V, beş dakikada gündem haberleri başlıyor. İzmir'den Fethiye istikametinde ilerleyen bir araçta bir buçuk ton kaçak midye ele geçirildi. Köyceğiz ilçe sınırlarında yapılan trafik kontrolünde ekipler, midyelerin uygun koşullarda taşınmadığını tespit etti. Soğuk zincir kurallarına uygun taşınmayan midyelerin veteriner sağlık raporu olmadığı da öğrenildi. Midyeler imha edilerek, araç sahibine ve şoföre ayrı ayrı dört bin yüz otuz iki Türk Lirası idari para cezası uygulandı. Fethiye Belediye Başkan adaylığını erken açıklayan, uzun yıllar A B'de yüksek mimarlık yapan Salih Eroğlu, Akıllı Projeler adını verdiği kırk beş projesinin tanıtımını gerçekleştirdi. Eroğlu, ekip çalışması, güneş enerji, modern kanallar, su dansı gösterisi, halka açık tarlalar, hayvancılık gibi kırk beş projesini iki saat boyunca tanıttı. Fethiye'de Birey Eğitim Kurumları kurucusu Şerif Özdemir öncülüğünde Fethiye Belediyesi ve Fethiye Kaymakamlığı'nın himayelerinde, Fethiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde Bireysel Üniversite Tanıtım Günü etkinliği gerçekleştirildi. Türkiye'nin önemli devlet ve özel üniversiteleri olmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Rusya'dan toplam otuz beş üniversite yer aldı. on altı Mayıs Engelliler Haftası olması nedeniyle Fethiye Belediyesi tarafından engellilere yönelik şenlik düzenlendi. Çeşitli müzikli etkinlikler ile başlayan şenlikte palyaço oyunları, yüz boyama, konserler gerçekleştirildi. Sanatçılar Mustafa Selçukoğlu ve Aysun Karasaçlı konser verdi. Belediye Başkanı Alim Karaca beraberinde milletvekilleri ve siyasi parti temsilcileriyle birlikte engelli ve ailelerini tek tek ziyaret etti. Ölüdeniz'de yamaç paraşütü işi yapan pilotlar, turizm sezonu ile birlikte ortaya çıkan yeni sorunları İlçe Turizm Müdürlüğü'nü ziyaret ederek çözüm üretilmesini istediler. Son günlerde yabancı uyruklu korsan olarak çalışan pilotların çalışmasının durdurulması gerektiğini belirttiler. Fethiye Belediyesi ile Fethiye Müze Müdürlüğü arasında Fethiye Kalesi'nin temizlik ve kurtarma kazısı için süre uzatılmasına yönelik protokol imzalandı. Kalede yüzey temizliği yapıldıktan sonra kazı yapılacak alan veya alanların belirlendiği açıklandı. Bu çalışmaların ardından ise kazı çalışmalarına geçilecek. Fethiye Otelciler Birliği tarafından açılan Cankurtaran sertifikalı personel yetiştirme kursuna katılan yirmi yedi öğrenci belge almaya hak kazandı. dört günlük teorik ve uygulamalı eğitim sonrasında sertifika almaya hak kazanan yirmi yedi cankurtaran, ilçedeki turistik tesislerde görev yapacak. üçüncü Lig üçüncü grupta yarı final ilk maçında deplasmanda Ofspor ile bir bir berabere kalan Fethiyespor, bu maçın rövanşını salı günü saat yirmide Fethiye Şehir Stadı'nda oynayacak. Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Bodrum'da, havaların ısınmaya başlamasıyla sahillerde hareketlendi. Termometrelerin yirmi altı dereceyi gösterdiği ilçede yerli ve yabancı turistlerle ilçede yaşamını sürdüren vatandaşlar, sahillerde yoğunluk oluşturdu.
İkinci Uluslararası Bodrum Halikarnas Bisiklet Yarışları, on sekiz ülkeden beş yüzden fazla sporcunun katılımıyla Bodrum ilçesinde yapıldı. Bodrum Kalesi önünden verilen startın ardından sporcular bir bölümü Milas ilçesi sınırlarında olan altmış sekiz kilometrelik kısa parkur ve yüz sekiz kilometrelik uzun parkurda pedal çevirdi. on altıncısı düzenlenen Gökova Bisiklet Turu'nun startını, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün ve Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş verdi. Köyceğiz Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Zarife Hira Salman, İstanbul'da düzenlenen yedinci Uluslararası Kickboks Dünya Kupası Şampiyonası'nda Yıldız Bayanlar ellik'te dünya üçüncüsü olmanın sevincini yaşadı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Muğla Göç İdaresi İşbirliği'nde üniversite kampüs alanında ilki düzenlenen çocuk oyunları şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Menteşe'deki özel eğitim kurumlarında eğitim gören çocuklar ile üniversite öğrenci topluluklarının da destek verdiği Eğitim Bilim Enstitüsü'nün katkıları ile düzenlenen çocuk şenliğinde özel eğitim kurumlarında eğitim gören çocuklar müzik eşliğinde hünerlerini sergiledi. Menteşe ilçesinde bağ evinde öldürülen Pınar Gültekin cinayetinde sanık Cemal Metin Avcı ile diğer sanıkların yargılanmasına devam edildi. Mahkeme, duruşmayı yirmi Haziran tarihine erteledi. Savcı mütalasında Cemal Metin Avcı için ağırlaştırılmış müebbet hapis, anne Ayten Avcı, baba Selim Avcı, boşandığı eşi Eda Karagün ve iş ortağı Şükrü Gökhan Orhan hakkında T C K iki yüz seksen bir uyarınca suç delillerini gizleme, yok etme ve değiştirmeden cezalandırılmalarını talep etti.